Kişilikli çocuklar, kendine güvenen ve hayır istemiyorum diyebilen çocuklar aslında mahremiyet eğitimini almaya başlamış demektir. Kendi duygularını tanımayan karşısındakinin duygularını da tanıyamaz. Duyguların farkında olamaz çünkü. Cinsel gelişim dediğimiz kişilik gelişimiyle çok örtüşük bir şekilde devam eder. Cinsel eğitim hakkında söylememiz gereken en önemli şeylerden biri de şudur. Cinsel eğitim sadece bir bilgi paketi değildir. Öncelikle gerekli olan şey duygu, düşünce, tutum. Bunu nasıl sağlarız? Çocukları azarlamadan, çocukların sorularını onların anlayabileceği bir şekilde cevaplayarak da bunu sağlayabiliriz. Cinsel eğitim bir insan hakkıdır ve anne babalar da, okullar da, milli eğitim sistemleri de bunu ihmal etmemeli. Mutlaka bunu planlı programlı bir şekilde çocukların hayatına sokmalıdır. O halde çocuklarda cinsellik, cinsel gelişim ve eğitim konularında konuşmaya, daha çok bilgi edinmeye hazır mısınız? Bu eğitimde sizlere cinsel gelişim ve eğitim hakkında çocuklarımızın gelişim sürecinde nelerle karşılaştığımızı ve bunlarla nasıl daha iyi baş ederek daha iyi anne babalık sunduğumuzu anlatacağım. Ben İsmihan Artan, burası Wise and Rise. Çocuklarınızı hayatınızın seyircisi değil parçası yapın diyoruz.